Efendim geçelim bir sonraki hissemize. <clears throat> Otkar bakalım. Evet, Otkar. Daha önce check-up bakmamış mıyız Otokar? Peki bu X tüm X BIST 100 hissesi arkadaşlar. Multi yapalım hemen. XU100 yazalım buraya da. Şunu da şöyle yapalım, tamam. Evet, Otkar. Demek ki biz check-up'ına hiç bakmamışız Otkar. Otokar. Evet arkadaşlar. Peki. Kimmiş malı sahibi? Citibank yabancı var. Yatırım fonları, iş yatırım, yapı kredi, garanti şeklinde devam ediyor bu bölge. Citibank zaten malın sahibiymiş. Deutsche Bank'ı görüyoruz. Burada 2.37 ile güzel. Phillip Capital de eser miktarda aşağıda. 35 milyon 36 milyona yakın bir para girişi var arkadaşlar. Hissenin fiyatı şu an 345.50 TL civarında. Peki. Geçen yıl %116 prim yapmış. Bu yıl %13 primi var. Henüz Ekim-Kasım ayında ama %4, %2,5 civarında bir primi var. Arkadaşlar. Rica ederiz Tahir Bey. Tabii ki. Ak Yatırım 169 milyon toplamış. TEB, Credit Suisse. Bunların burada olması güzel. BGC de toplamış arkadaşlar. Kredi, QNB Finans Bank'ta toplamış. Bir Bankof burada duruyor. Onun dışında toplaması fena değil aslında hissenin. Toplaması güzel. Yani şu anda PDS 761, FK'sı 10 60 10 18 diyelim. Halka açıklığı arkadaşlar %27.52. Son çeyrek bilançosunda 516 milyon 431 bin kar elde etmiş. Son ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı şu anda arkadaşlar 383 lira olmalıydı. Şu anda 345 lira. Son 2 ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı şu an 360 lira olmalıydı. Onu da söylemiş olalım. Peki hemen altın üstüne bir destek atalım. Burası neymiş? Durmuş. Evet, güzel bir yerde durmuş. Burası bir destekmiş. Hatta burası bir destekmiş şu bölge arkadaşlar. Başka desteğe gerek yok. Bir de güzel bir direnç çalışsın burada. Şu bölge direnç olarak çalışmış mı?
Evet, yani çalışmış bir bölge. Bakın şurada özellikle. Evet, 352.98 bölgesi direnç olarak çalışmış. Nerede çalışmış arkadaşlar bu? Evet. Geç katıldım. Yayın sonrası tekrar bakacağım yanınıza. Eyvallah Tahir Bey, eksik olmayın efendim. Şimdi bu direnç, önce dirençten başlayayım arkadaşlar. Nerede çalıştığını çünkü ben de net görmek istiyorum. Şurada bir gördüm çalışmış. Bakın şuradan destek almış. Burası önemli ama çalışmış. Şurada desteğimiz çalışmış. Şurası zaten açıp direkt altında kalmış, sonra üstüne atmış. Şurası destek olarak çalışmış. Şu bölgede arkadaşlar hareket gelmiş. Destek çalışmış. Altına kırdıktan sonra evet direnç olmuş. Üstüne atamamış. Asıl burası bizi bu çizgiyi iten kısım. Şurada değmeye çalışmış arkadaşlar. Şurada değmiş ve en yakında da bakın burada değmiş. Demek ki 352.98 bölgesi bizim için arkadaşlar önemli <clears throat> bir direnç bölgesi. Peki desteğimiz nerede çalışmış? En yakında burada çalışmış zaten gördüğünüz gibi. Şu bölgede şurada çalışmış arkadaşlar destek bölgemiz. Buralarda direnç olmuş ve şurada destek olmuş, destek olmuş. İlk olarak da burada destek olmuş bize. Evet, peki. Altta 299.63, üstte 352.98 arasında bir hareket var. 352.98'e biraz yakın. Hareket 352.98'in üstüne atacak olursa rahatlar arkadaşlar. Biraz daha böyle yatay pozitif şu şekilde bir hareketini yapar. Ama elinde olan arkadaşım için, yani bize soran arkadaşımın eğer elinde varsa otkar 352.98'e yaklaştıkça tıpkı şuna benzer bir riskle karşılaşmaması için, ki yakın zamanda bakın iki defa temas etmiş, kıramamış. Ben üçüncüde kırmasını beklerim. Ama diyelim ki kıramadı. Şu bölgeler arkadaşlar biraz pozisyon azaltma bölgeleridir otkar için. Onu söylemiş olalım arkadaşlar. Bunu da kaydedelim otkar diye. Daha sonra baktığımızda tekrardan bunu görmüş oluruz. Negatif bir senaryoda ise arkadaşlar 299 seviyesine kadar aşağı düşme riski ve potansiyeli var. Bunu da söyleyelim. Hani çok beklemiyorum şu anda ama diyelim ki düşecek oldu. Oralara kadar bir risk söz konusu. Yakın stoplu çalışmakta fayda var. Çünkü aşağıdaki destek bölgemiz biraz uzak. Kırmızı yakmaya başladığında biraz stopu yakın tutmakta fayda var diyelim arkadaşlar. Evet, Otkar'la ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.